Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç, güneş yengeç ve ay burcu yengeç olanların yengeç burcundaki dolunayın tam merkezindesiniz. Onun için en fazla etki alan burçlardan birisiniz elbette. Eşinizle gerilim yaşadığınız bir dönem olabilir. Biraz eski kırgınlıkları içinizde büyütüp karşı tarafı duyarsız olmakla suçlayabilirsiniz. İçe kapanmak, geçmişi fazlasıyla irdelemek, aile konusunda yoğun özlemler duymak belirgin duygularınız bu dolunayda. Bir taraftan da yabancı ülkelere gitmek, turizm alanında çalışmak, eski işler ve eski bağlantılara geri dönmek, ah geçmişim, vah geçmişim dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Ama bütün bu duygusal karmaşa biraz sizin kendi kişisel alanınızda gerçekleşiyor gibi görünüyor. Çünkü eş ve arkadaş çevrenizin desteği var ve bu destekler aynı anda yeni bağlantılar kurmanız için de yardımcı olacaktır size. Geri durmadan, yani her gelen seçeneği bir değerlendirerekten yola çıkmakta elbette fayda var. Dolunay sizin kişisel alanınızda gerilimler var, çatışmalar var ama dolunaydır, gelir geçer elbette. Sağlıklı ve keyifli geçirmenizi diliyorum.